Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün arkadaşlar küçük kuzenim bana makyaj yapacak. Masamız o kadar doldurduk ki yani. Göstereyim hemen. Burada söylemeyeyim bari. Çünkü kuzenim hiçbir şey bilmiyor. Fırçalar biliyor. Ruj, işte ten ürünleri falan.
Ben makyaj eşyalarını biliyorum ama bazılarını karıştırıyorum.
Paletler. Maskara. Burada.
Çünkü bizde o kadar şey yok.
Şuraya koyayım. Bu şekilde. Burada da kuzenim. Bu kız bana makyaj yapacak. Çok korkuyorum. Başla.
Aha. İlk neyden başlasam? <laughs> Düşünüyorum.
Hadi aşko.
Tamam. Şimdi yüzümü nasıl? Bu ne?
Bu, bunu söyleyemiyoruz. Sen kendin yapacaksın bu arada.
Deniyorum. Bakayım yüzüme. <laughs> Hiçbir şey bilmiyorum.
Tamam ama elini sıkmak yok. Direkt yüzüne sıkacaksın.
Yapacak, kullanacaksan eğer.
Evet.
Bir dakika. Burası ruj bölümü gibi. O yüzden bu ruj olabilir mesela.
Biz bir kapatalım. Kadın kız karar versin, öyle açalım.
Arkadaşlar şimdi fondöten süreceğim.
Biraz sesli.
Evet. Şimdi ben fondöten <laughs> süreceğim. Fondöten olduğunu düşünüyorum. İnşallah da fondötendir yani. Bir dakika. <laughs> Önce kapatmış. Allah'ım hadi bir sıçratmasın da şuraya tam yani. Fazla mı? Aha. Ne yaptım?
<laughs> Arkadaşlar krem gibi burada löpçek gibi duruyor. Bakalım bunu.
İnanmıyorum.
Yap bakalım. Allah'ım bu çok bir hataydı. Bu bir hatay. Bu bir hatay. Aynen.
Masaya çok değmeyin bence.
Parmağım. Bu karışmıyoruz.
Ben nasıl yapacağımı biliyorum.
Tamam yap sen.
Rastgele yapıyorum şimdi.
Ee, ben de bir yandan sorular sorayım Duru'ya.
Hı.
Efendim.
Makyaj için ilk deneyiminiz mi Makyöz Hanım?
Evet. <laughs>
Makyaj de bari.
Evet, Makyöz Hanım dedim.
Ha, makyaj hanım anladım.
Makyöz dedim. Biz sizin internette adınızı çok duyduk, methettiler.
Allah Allah.
O yüzden geldik buraya.
Acayip güzel yaparım.
Siz hep böyle mi yaparsınız?
Çingene pembesi. Ben farları çok güzel yaparım.
Siz hep böyle mi yaparsınız?
Eyvah.
Sorularımın hiçbirine cevap alamadım.
<laughs> Ay ay ay. Neden neden?
Sus Samira.
Ay gözümü.
Yüzünü gevşek bırakır mısın?
Kirpiklerim.
Yüzünü gevşek bırak.
Kirpiklerim.
Gerçek.
Gülmek her yerine yaydırabilirsin.
Bir dakika, bir dakika.
<laughs>
Evet, böyle bir kişiliği vardır kendisinin.
Nasıl yani?
Ya hoa.
Ama sen göstermiyorsun ki bana. Tamamen.
Ay kirpi.
Eyvah kaşım.
<laughs>
Sami hiçbir şey karışma.
Kaşımı ters yönde çevirdi de karışmam lazım ona. Bunu bir durduralım mı yoksa o demez zaten.
Çok, çok güzel oldu. <laughs> Ben kuaförcü olmayayım bence.
Yaydırdın mı? Yaydırdın mı?
Yardırdım.
Samira bir yandan da sorular sorsana.
Aa.
Ayna vereyim mi? Ya, yok yok sana sürpriz olsun.
Aynamız var önümüzde.
Bakma.
Bakma hiç, bana dön. Bana dön. Dur bir dakika. Ben şöyle. Bak bana.
Bak bana.
Kızım ne bakıyorsun? Bana benim sizin fondötenim çok mu abarttı?
Çok güzel yaydırıyor.
Çok detaylıyım.
Arkadan çıkan sesler.
<laughs> Valla mükemmel oldu.
Samira sen de bir yandan duruyor sorular sorsana işte kaç yaşındasın, ne yapıyorsun falan.
Ha, ben onu biliyorum ki.
Arkadaşlarım sizi sansın diye.
Şimdi arkadaşlar sizlere, sizler için birkaç soru soralım. Bebeğim sen kaç yaşındasın ya?
Dokuz.
Dokuz mu?
Evet, fondötenimiz bitti.
Kaçıncı sınıfa gidiyorsun?
Dördün, dörde geçtim dedim ya.
Ha, tamam.
Bakayım bir. Tamam, güzel. Hadi çek bakayım. İnşallah güzel yaparım.
Burcun ne?
Boğa.
Hangi yerde doğdun? Hadi sen makyajını yapsana.
Mayıs. Mayıs.
Anladım.
yirmi Mayıs.
Makyaj e, deneyimlerin hiç var mı? Mesela kaç defa makyaj yapıyorsun?
Yok ki. Kend, benim o kadar makyaj eşyam olmadığı için kendime sadece ruj sürüyorum. <laughs> O da lip balm.
Hmm. Anladık.
Sizin gibi fondötenlerim falan yok.
Gerek de yok zaten. Daha küçüksünüz.
Yani. O sırada <laughs> öyküler, ruj her taraf gözlerinin üstüne.
Şuram benim siyah mı arkadaşlar?
Bakayım bir. Yok, öyle gözüküyor ışıkta. Ay bir de bunlar dışarı mı çıksa yürüyüşe?
Bakalım artık bir sonu olsun.
Sıcak oluyor bana.
Güzel olursa ne olursun.
Sıcak bas.
Evet, ben bunu bitirdim. Bunu buraya koydum. Okey mi? Ver bana.
Tamam koy koy kameranın önüne koyma.
Yeter yeter.
Ver bana ver. Bana ver onu.
Tamam.
Tamam bırak orada kalsın.
Evet, şimdi ne yapsam?
Bunlar
Ee, far yapmak yapayım mı yapmayayım mı diye bilmiyorum. İlk önce ne yap? Ee, Bu ne?
Aldık.
Ne söylemiyorsun?
Niye söylüyorsun?
Ha, unuttum.
Unuttu. <laughs> Neyse. Ama zaten anlık olduğu belliydi. Başka ne olabilir?
Anladık aynen.
Anlık atıyoruz evet.
Anlık. Anlık.
Hadi kız.
Anlık diyorum ya ben ona. Ne fark eder? Neyle le ne fark eder?
Hadi yavrum. Düğmesi açıldı bugün.
Açamadım. Şunu bir açsana ya.
Açamadık. Şuradan şuradaki açılımı yapamadık.
Fondötenin, fondötenin üstüne inşallah bu sürülür.
Ablam kokusuna bayıldı galiba.
Yani.
İstiyorsan başka sür.
Bir dakika, bu nasıl sürülür?
Ayten sen oradan mimik yapmayacaksın.
Yok ben bir şey yap. Ha.
Yok.
Göster kamerayı istiyorsan.
<laughs>
Arkadaşlar şöyle bir fırça.
İğrenç bir renk olacak bence bu.
Kapattım.
<laughs> İyice bu.
Arkadaşlar. Benim konuş konuşmadan elimde duramıyorum.
<laughs> Kendim Pinokyo gibi seçeceğim birazdan.
<laughs> Yok ya.
<laughs> Hala devam.
Bili biliyor musun ben bunları yedireceğim böyle.
<laughs>
Yedirebilirsem inşallah. Gel.
İşte bu telefon ön kamera.
Gel.
Senin fikrini Ayten. Tamam mı?
Ya bırakır mısın? Telefonu ön kamera ayarlamayacaktın, görmeyecektin. Sürpriz olacaktı işte.
Hayır hayır ya, böyle daha keyifli.
Bırak.
Ay, eliyle yapıyor.
Hijyen desen. Çok doğal bir yanık oldu Samira. Yani bugün denize gitmiş böyle on ikide falan gibisini hiç sırıtmıyor.
on ikiden altıya kadar.
Çok doğalsın bebeğim.
<laughs> Dayak yemiş gibi.
Ya biraz öyle de var.
Bak bana.
<laughs>
Bak bana.
Ben güzel.
Evet.
Bak bana, bak bana.
Ben burayı sileceğim ya.
Bırakır mısın?
Kötü oldu.
Silmek yok maalesef. Silmek yok.
Ya hani vardı?
Hayır.
O far için geçerli.
Yani var.
Evet.
Tamam, ben bunu yedireceğim elime.
Çok doğal ve homojen bir şekilde yayıyor.
Yalnız tokat atmasanız.
<laughs> Ya tokat mı atıyorum ben burada?
Evet. <laughs>
Hey, ben de böyle Osmanlı tokadını yapıştırıyorum ya.
Ben çıksaydım ben daha güzel yapardım.
Çok güzel oldu bence.
Burnum kaza geçirmiş gibi.
Öykü daha beter yapardı bence.
Ben hiç beter yapmaz.
<laughs> Yüzüne ruj sürerdi o senin.
Bu şey gibi oldu. Kendisi berbat olmasına rağmen diğer kuaförleri karalayan kuaför gibi.
O hangisiymiş be?
Ya yok, genel insanlar oluyor ya öyle.
Filmde mi oynadı? Ha.
Bak yedirdim bak.
Çok güzel yedirmişsin canım. Doydum ben şu an.
Tamam, biraz daha yüzünü yedirdim.
Ya gülebilirsin tamam mı? Şimdi burada başkası yapsaydı ona gülerdin.
Ay Allah'ım. Şu şöyle alayım. Çok güzel, çok güzel.
Ya. Şu an kuzenim tarafından dövülüyorum.
Bak bak bak.
Bak bak.
Güzel bence.
Tamam mı?
Bence güzel. Bence güzel oldu.
Muhteşem.
Sonra puanlasanıza ya.
Tamam.
Biz zaten şu an anlamıyoruz.
Hı, elim. Şimdi ruj sürmek istiyorum.
Dur.
Şaşı.
Yine şaşı bakıyor.
Aa, dudak kalemi çekeceğim.
Tamam.
Işıkta çok kötü gözüküyor ya. Böyle çok parlak gözüküyor. Anlı.
Işık olsun mecbur ama ha?
Tamam, bunu yapacağım.
Tamam yap hadi.
Ayten ablamın bir ara bu aralar çok yaptığı bir makyaj var.
Hı.
Mükemmel bir dudak.
Ben öyle.
Onu yapacağım.
Nereye?
Deneyeceğim. Şimdi oh.
Korkutuyorsun beni. <laughs>
Tamam tamam bu güzel.
Evet, ne yapıyoruz şu an? Açıp açıp kalıyor.
Dudağını parla dudağını palyaçoya çeviriyoruz. Keşke dur senin far, far paletinle keşke yüzünü beyaz yapsaydık.
Pudra falan.
Palyaçoya benzerdi.
Belki koydu onu oraya.
Ha?
Gene koydu onu oraya diyorum.
Dudak kombosu yapacak kız sana. Öyle ses yapma.
Hadi. Az aç.
Yeter bu kadar. Bir dakika.
Kameraya bakar mısınız lütfen?
Tamam.
Kendi de bakıyor.
<laughs> Ayten güldü mü?
Ama dudağım <laughs> ya ama dudağım şey yapıyor. Kötü olursa kötü olursa kötü
Ya Ayten güldürüyor ama. Ayten güldürdü. Bir dakika.
Ya bir şey yapmadım.
olursa silerim.
Bir dakika tamam.
Kötü olursa silerim.
Tamam hadi.
Ama kameraya bakın diyorum ya, kameraya doğru çizin diyorum. Bakıyor kameraya, geri dönüyor orada boyamaya.
Sus.
Bir de senin bir de senin kafan çeviriyor. Tamam, çönebilirsiniz.
Ya düz çizmeye çalışıyorum. Bu ne ya?
Ben daha görmedim. <laughs>
Aa.
Çekil bakayım. Ama çok dudağın çok yukarıda senin ya. Üf, daha gloss gelecek buna.
Dişime sürdün.
Elimden geleni yapıyorum canım. Ay.
Bakayım. Kaldır bakayım.
Orayı sileceğim bu arada. Burası çok zaman.
Şey var ya bir tane kadın böyle dudakları
Güldürme artık yeter.
sosis gibi.
Gel.
A S M R mı yapıyor?
Kim?
O kadın.
Yok ya, bir tane adam hatta dalga falan geçmişti.
Arkadaşlar bir yakından görmek isterseniz. Dudaklarım aşırı geometrik oldu.
<laughs> Elimden geleni yapıyorum ya. Ayten ablam vallahi daha güzel yapıyor. Bu renk.
Burada neyin çalışmasını yapmış anlayamadım.
Ee, inşaatımız birazcık kötü oldu galiba. Güldünüz biraz. Biraz.
Kamerayı aşağı indir.
Neyse.
Ben sadece dudağımı gösterdim.
Wow. Geç bakayım.
Wow.
<laughs> Kim milyoner olmak isterdi değil mi? Wow.
Wow.
Tamam sen yap. Yap yap. Taşırmışsın ya.
<laughs> Kesin. Ben taşırırım.
Getir. Mükemmel. Bir milyon kişi izleyecek. Çok güzel yapıyorum çünkü. Hayran, hayranlığımla.
Çok egoist bir insan. Tamam dur şuraya koyayım.
Hmm. Tamam güzel oldu ama ya. Kötü mü oldu? Güzel bence.
Senin içine sindiyse hiçbir problem yok.
Evet bence de yani.
Önemli olan makyözün beğenmesi.
Hiç müşterinin hiç umurunda mı?
Tamam onu bir...
<laughs> Beni çok güzel canlandırdın.
Hadi bekle.
Kızım köşeye sürmüşsün.
Aman orayı sileceğim zaten.
Niye sürdün, niye niye?
Evet, devam.
Terledim.
Sen mi ben mi?
Makyözlük sıkıntılı bir iş.
Yüz <laughs> ifadeleri çok iyi.
Şurayı silmem lazım. Sonunda bazı şeyleri sileyim.
Bence okey.
Her, her zaman yaptığı dudak değil mi be bu?
Aynısı.
Ya sen de bir sus zaten.
Bakayım bakayım bakayım.
Aynısı.
Ya maymun dudağını da çevirmedim yani. Diğerleri şey sürüyor. Bak bu renkten sürüyor ha.
Tamam biz bir şey demedik zaten.
En azından sevdiği tonlarda sürüyorum.
Gloss sürmeyecek misin?
Süreceğim. İyi ki hatırlattın ha. Hatırlatmasaydım belki sürmeyecektim, getir.
Getir.
Wow. Bu da akıyacak.
<laughs>
Tamam. Yap.
Niye kendimi tutamıyorum? Şuralara falan sürüyor.
Parlıyorsun bebeğim, ışıldıyorsun.
Güzel ya. Bir daha ben dudak şey çekmeyeceğim. Bu çocuk mu?
Yok, gayet güzel oldu bence.
Hayır. Bence de.
Dedi. Söylemeyelim ki şımarmasın dedi. Duru aldığı biraz tazelemek istersen üstüne falan.
Anlık mı?
Ya sen bir sussana.
Bu ne? Ha.
Bak tüyo vermiyorum.
Ben daha bir sürü şey yapacağım. Bak. Rimel süreceğim.
Ne sürecek?
Şey çekeceğim.
Evet.
Belki çekeceğim onu.
Hangisini yapacaksın şimdi? Dur.
Farklı
Beğeneceğin renk önemli.
Rimel renkler.
Mimiklere bak ya.
Hangi renkler? Paletinin şeyi değişik sadece.
Aldığı paletler de bana bulundu.
Çok güzel bir renk. Beyaz süreceğim.
Ona mı karar verdin? Tamam, arkadaşlar göster paleti.
Sana ne? Hangisine karar verdiyse verdi. <laughs>
İnşallah yakışır.
Arkadaşlar göster paletin içini.
Beyaz.
Tabii canım yakışır.
Arkadaşlar bakın.
Başka beyaz var mı?
Arkadaşlar şu paletten hangisini
Yok.
Mini Mouse'lu niye açılmıyor?
istiyorsun? Açılıyor, ben sana açayım dur.
Açsana. Belki orada daha güzel beyaz var.
<gasps> Happy.
Mükemmel. Ben şu happy'yi seçiyorum.
Tabii ki.
Nasıl açıyorum ya? Aa, aa.
Ay kapağı niye kapatıyorsun?
Tamam anladım anladım. Açtım tamam. Kapansın şimdi bu. Ben burayı düzenleyeyim.
Güzel. Fırça seç bakalım.
Senin hep böyle makyajda far yaparken kullandığın bir fırça vardı. Bu muydu acaba? Bu kayboldu diye ağladığın fırça değil mi bu?
Ağlamadım ben orada. Sinir oldum sadece.
Ha, sinir olmuştum. Kim kaybetmişti?
Ama o fırçamı bilmiyorum. Söyle.
Aa, Yok bu değildi. Normal bir tane tarafı vardı onun. Bir tane tarafı olan ve ince bir şeydi. Ay ince sapı vardı. Sapı.
Burada, buradan da başka bir tane de kullanabilirsin. İlla şey olmasına gerek yok.
Yok ya bu buydu bence.
Sen bilirsin, kullan bakalım. Üst kendine değil de ama.
Evet bu. Yok yok sana kullanacağımı biliyorum zaten. Ben burada kendime makyaj yapmıyorum. Hadi. Zaten kapat. Ya kapat tamam. Bak sonra kötü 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 mötü puanlamayın ha.
Beyaz belli olmuyor ki. Bence başka bir renk sür.
Ya sen sussan artık, hani tüyo vermiyorduk.
Tamam vermiyorum. Sadece fikir verdim.
Sen bence ironi yapıyor ablası.
Belki kahverengi sürerim.
Dur böyle ciyak, pembe, siyah.
Aşkım deldin. Ya sus.
Biraz belli olması lazım.
Ay baba sen şey yapıyorsun bu arada.
Ben şu dudağın renginden mi yapsam acaba? Veya şu alnının renginden. Alnının renginden yapacağım. Güzel olacağını düşünüyorum.
Bir anda yükseldi kız.
Bunlar anlatı.
Nasıl bile kapat.
Bakayım ben.
Bak canım.
Renk vermedi ki.
Dur ya yapıyorum.
Ya sen bir sus. Kız yapıyor.
Keşke şöyle bir tema belirleseydik.
Kendim böyle güzel olan renklerden seçeceğim.
Hadi.
Tamam, kapat. Daha üstünden şeyler geçeceğim. Yaratıcı mıyım?
Çok.
Kaşta çok yaratıcılık. Kaşa doğru.
Kaş altı pembeleşmesi e, iki bin otuz sekizin modası olacak.
Tamam. Bence güzel oldu.
Çok.
Bayıldık ya.
Kaşlarını düzeltelim bence. Tamam ya bitti. Tamam. Bak bana be. Güzel oldu. Güzel güzel. Yandın mı? Niye yardım işareti yapıyorsun ya?
Yok canım, ne münasebet.
He he. Beni bu durumdan kurtarın demeye çalışıyorum. Anlamadık sen ya. Bakayım bakayım bakayım. Bakayım bakayım.
Mükemmel mükemmel.
Gözümü oydun. Çok bastırıyorsun.
Tamam tamam. Tamam tamam. Fondöten çok mu belli ya? Gel bir bakayım.
Hadi bak sen makyajını devam et.
<laughs> Bir ürün kullanıyor, dönüşte geri almaya diye uğramadan edemiyor.
Bak bak. Bak arkadaşlar bana hayran kalacak. Tamam. Şimdi sana
Kendimi zor tutuyorum gülmemek için.
Maskaraya geçti.
buna
iki üç tane maskara seçiyor.
bir dakika bir dakika. Ben hepsine bakacağım renklerine.
Şunlara.
Hangisi uyarsa bence siyah uyar. Başka renk mi var ya? Bu normal. Uzatan ama şeffaf. Lip balm gibi. <laughs> Lip balm. Seni yapmayacağım. Bak şu benim, şu ikisi benim çok gözümde kaldı. Siyah renkler ya.
O da siyah.
Ya sen hepsi siyah zaten ama
Yok yok bu değişik biraz.
bence de.
Ucu. Yok bunu yapmayacağım. O pit pit yapacağım hangisi çıkarsa. Bakalım bu nasıl.
Bu çok akıtıyor bu arada.
Ben bunu çok seviyorum.
Ama çok akıtıyor. Yani makyajı kötü gösterebilir.
Ay evet akıtıyor.
Şakası çok akıtıyor. Akıtıyor.
Bence onu yap. Çok yakışır.
Hayır.
Ben de.
Akıtıyor. Akıtıyor ama cidden akıtıyor bu arada. Vallahi akıtıyor.
Tamam ama akıtmaz. Duru, Duru akıtmadan sürebilir bence.
Akıtırsa kötü duruyor.
O o kadar iyi bir usta makyöz.
Yok yok. Şunlara da baksın ona göre. Hayır Ayten. Ya bir dakika.
Tamam ben bir şey demiyorum. Bence onu yap dedim.
Sen şey misin? Hayır.
Ya bunun fırçaları değişik böyle. Şey gibi.
Çünkü Duru biliyorsun profesyonel olduğu için akıtmayacak ve o
Ben bunu daha çok seviyorum.
Tamam ama ona göre yani yapamıyorsa da yapamıyordur.
makyajını harika yapacak.
Şimdi onların hepsini oraya diziyorum. Beğendiğimi. Wow.
Beğendin değil mi bunu?
Evet bu güzel.
Ben bunu beğenmedim
Ama
O, o sol kaldığı için yaptı bu arada.
pek yani.
kuru ama ya bu.
İçinde yok galiba.
Az kalmış bitmesi ama fark yani hala kullanılıyor yani.
Gel.
Bu da benim zaten bir şey olmaz.
Allah'ım hadi. Ay. Bunu sen sürer misin ya?
Ha.
Yok, her şeyi sen yapacaksın.
Yok. Ben silemeyiz altını falan.
Hiç yapamam ya o zaman.
Altını da silemeyiz.
Ben çok iyi yapardım.
Çek bakayım.
Ablam çok ısrar.
Kameraya bakmıyorsunuz ki ama nereden nasıl görelim?
İşte ne yapıyorsun la?
Dur bakayım bir. Çok hoş.
Bence de.
Dur kameraya doğru sürersen sevineceğim.
Bakayım. Bak bana. Burasını
Ayten benim ya ne yapıyorsun?
Ben bir şey yapmadım.
Telefonunu.
Niye?
Hep siz yani beraber bir şey yapıyoruz şurada.
Tamam. Bence güzel oldu.
Bitti mi makyajın?
Güzel oldu bence.
Hani eyeliner?
Puan ver.
Arkadaşlar makyajımı göstereyim. Durun detaylı bir şekilde.
Işığı al eline, bir eline de.
Ver.
Flash'ını göster şöyle.
Şimdi şurada bu göz makyajım. Um, şurada bakın kaşımın orada farım. Kaşlarımın orada. Eyeliner şurada bu arada. Sildin mi sen o eyeliner'ı?
Yok.
Hmm.
Aman çocuk gibi gözüküyor.
Şurada bir ufak bir izi var. Ee, bu allığım. Gördüğünüz gibi bu dudağım.
Tam bir dur dur dur.
Arkadaşlar hayran kaldım.
O, kendine niye insan gibi bana hayvan gibi sürdün? Evet arkadaşlar devam ediyorum. Çocuğumu gösteriyorum. Şurada bakın tam burnumun üstünde böyle bir iz var. O fondötenimin izni. İzi. Çok değişik bir şekilde dağıtılmış.
Kameralar daha güzel gözüküyor olabilir ama gerçekte
Gerçekten iğrenç yani.
kusura bakma Duru'cum ama.
Öyküyü göreceğiz.
Yani şu bir şey söyleyeceğim.
Bur burnunu sürer ha o.
Şunu yani benim
Bunu süreceğim.
dudak kalemim burnuma değeceği an meselesi. Yani şuna bakar mısınız? Ne kadar yüksekte ve yuvarlak, hiç güzel değil. Yani allık desen Pinokyo'ya benzedim ilk başta. Sonra kurtarmak için ikide bir yüzüme şapşak indirdi ama yani biraz kurtardı, ondan dışında olmadı. Far desem, far desem bilmiyorum, çok karışık. Sence sen kaç puan veriyorsun Ayten?
Ben kulağımı kapatıyorum.
Yani ilk denemesi olduğu için ve aldığın sadece bir yanağını toparlayabildiği için altı.
Duru'cum ben seninle açık ve net konuşmak istiyorum ama senin daha çok ekmek yemen lazım. <laughs> Senin daha çok böyle şey yapman gerekiyor. O yüzden ben sana beş buçuk veriyorum.
Beş buçuk. Allah Allah.
üç verecektim. Ayten altı verdi diye beş buçuk verdim.
En azından on bir buçuk aldım ya. Öykü göreceğiz. Mor dudak sürerse artı bir puan daha yapar, yaparım ha.
Şimdi koş.
Bundan sürerse yani.
Öyle bir şey yok. Hadi sen manipüle etme bakayım.
O.